Şişt. Kalk kalk. Hey kalk hadi kalk.
Ya ne oluyor ya?
Kalksana.
Ya of.
Ben şimdi sana şahane bir kahvaltı hazırlayacağım ama önce biraz etraf toplamam lazım. Kalk sen de ekmek al gel hadi. Hadi.
Tamam ya tamam. Kahve yapsana bana.
Hı. Kim bilir kaç sene önce temizlendi burası.
Bak ne olur hiçbir şeye sürme, tamam mı?
Tamam.
Yürü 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 yürü.
Ne oluyor be? Ne oluyor?
Bas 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 bas. Kızım ne yapıyorsun ya? Yani kahvaltı edecektik, benim midem kazınıyor.
Dur şimdi bu pisliğin içinde ya.
Allah Allah, kahve yaptın mı? Yok, kahve de yapmamış. Ne yapıyorsun kızım? Elizabeth'i nasıl çıkardın buraya? Filtreler nerede? Deniz ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ben onları kullanıyorum. Kör müsün? Ver şunları ya.
Ya dur be. Ben de çok meraklı değilim herhalde evini temizlemeye ama 100 yıldır temizlenmiyor burası. Bunları ortadan kaldırmadan nasıl temizlik yapabilirim sence?
Deniz sana kim temizlik yap dedi. Ben bu yüzden temizlik yaptırmıyorum zaten. Aradığım şeyi nasıl bulacağım sonra? Ver şunları.
Dur oğlum mikrop kapacaksın dur. Ver bakayım şunu. Daha sileceğim onu ben.
Deniz ne yapıyorsun? İşine mi gidiyorsun? Evine mi gidiyorsun? Hadi git artık ya. Burada da mı kurtuluş yok senden? Ver şunları.
Dur be! Ne yaparsan yap bana ne? Sen burada yaşa tek başına. Burada kokuş öl tek başına sen. Bana ne be? Yeter.
Allah Allah. Mahsus mu yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun kızım?
Sen gece geç mi geldin? Hiç duymadım. İyi mi Atıf?
İfadesini alıp bıraktılar. İyi. Haberleri iyice dallanıp budaklandı. Şu hale bak. Hayat kadını baldız haberini yapan gazeteciler tartaklandı. Atıf Birsel sabaha kadar karakoldaydı. Bir bu eksikti.
2 gün ya. Ya 2 gün ya. Hayatımda 2 gün güzel geçse zaten şaşarım ben ya. Yok. Ben bir halt olacağını biliyordum zaten. Yasak bana ya. Huzur, mutluluk bilmem ne yasak bana. Sabah sabah bak şimdi ya.
Kalk Sermet'e gidiyoruz. Kalk. Hazırlan.
Al işte ya. Üf.
Kalk, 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 kalk.
Narin kızımız evde yok mu Hatice Hanım?
Biz hayırlı bir iş için geldiydik. Daha önce konuşmuştuk biz Narin'le. Okul bitince Anne sen söylesene. Yok mu kendisi?
Anlıyorum da. Vallahi kızı bulursanız istersiniz artık, ne diyeyim.
Kız, kazanlar alıvermeyecekler miydi bizim kızı?
Ya Salih teyze, siz benim annemin kusuruna bakmayın. Bu böyle babam gittiğinden beri başka dünyada yaşıyor yani.
Hanımefendi benimle aynı evde oturmak istemediği için el alemin evine taşındı. Mevzu bu.
Hafize Hanım da kalıyor bir aydır. Karı buna burs veriyor ya. Okutacakmış işte ablamı.
Sen nasıl abisin lan? Nasıl izin verdin?
Vallahi bizim lafımız bu kadar geçebiliyor ya. Ama merak etme, keyfi yerinde. Kraliçeler gibi yaşıyor.
Allah Allah, hiç haberimiz olmadı.
Kalk anne kalk. Kalk, bunlar şaşırmış.
Versene.
Babür ya.
Yürü anne. Niye benim haberim yok? Ben daha sana evveli gün demedim mi o kızı isteyeceğiz diye.
Ne bileyim evlatım. Benim derdim derdimden büyük. Bir de gidip o deli kızı mı takip edeyim?
Gideceğiz şimdi, o kızı neredeyse alacağız getireceğiz.
Bak oğlum, bu kız üniversiteye gidecek. Hafize Hanım'ı tanımıyorsun sen. Kasabanın en saygın, en zengin insanı. Bizi kapıdan içeri bile komazlar. Ne halt edersen et. Ama beni bu yaştan sonra zengin kapılarında rezil etme.
Sağ ol anne. Sağ ol. Bir iyilik istedik senden, sağ ol. Ben kendim hallederim. Allah razı olsun.
Geldim Hafize teyze, geldim. Babür abi, ne işin var senin burada?
Hadi toparlan gidiyoruz. Yakışıyor mu sana el alemin evinde kalmak?
Niye yakışmayacakmış canım? Ben memnunum halimden. Gitmem hiçbir yere.
Benim tepemin tasını attırma. Sana gidiyoruz dedim.
Aa.
Ne oluyor burada? Kimsin sen? Ne arıyorsun evimde?
Benim adım Babür Zorlu. Biz Narinlerin mahallesinden komşuyuz. Hayırlı bir iş için annemle Narinlere gittik de Narin evde olmayınca...
Anlaşıldı. Talipsin kıza. Kızım, sen bu adamı istiyor musun?
Yok Hafize teyze. Okuyacağım ben. Herkes biliyor. Sınava gireceğim ya.
Benim için sorun değil ki okuman. Sen istersen...
Duymadın mı kızı? Hadi bakayım yoluna. Kibarca istedin, kız da hayır dedi. Bitti. Hadi.
Narin 2 dakika konuşalım mı?
Beyefendi, lütfen.
Çek lan elini.
Deli mi ne?
Ah Hafize teyze sorma ya, sen bilmezsin bunu. Bu neler yapar daha da. Hiç anlamadım yani, ne yapacağım şimdi ben? Durumu buralara kadar getireceğini hiç düşünmemiştim.
Aldı cevabını gitti. Hadi bakayım dersini. Hadi.
Mehmet. Hemen gidip Narin'i eve getiriyorsun.
Sana da benim kardeşimden be abicim, Allah Allah.
Mahvettin lan kızı. Ziyan ettin lan kızı.
Elini çek.
Ne demek lan?
O elini çek.
Mahvettin lan kızı.
O elini çek.
Mahvettin lan. Mahvettin lan kızı. Mahvettin lan. Durun. Bırakın lan.
Sakin ol bir. Durun yapmayın.
Bırakın lan. Bırak.
Sakin.
Bıraksanıza lan.
Eyvah, eyvah gitti sermayem. Ne dedim ulan ben sana? Daha ilk günden arıza çıkarttın. Şu işe bak ya, istemiyorum ulan seni.
Usta benim ne suçum var ya?
Bak hala konuşuyor. Bastığın yerde ot bitmiyor zaten. Defol git, istemiyorum seni. Yazıklar olsun. Hangi hakka hizmet ettim de ben seni aldım işte.
Ya tamam yeter be!
Defol git, istemiyorum.
Ya yeter!
Hala bak ya, gitti sermayem gitti. Yazıklar olsun be.
Ya.
Gitti sermayem gitti be.
Ulan Narin. Nereden sarıyorsun bu herifleri başımıza Narin? Nereden sarıyorsun Narin?
Yazıklar olsun.
Ulan Narin! Narin!
Burada olacaktı, buradaydı. Nasıl bulamam ya?
Hadi sene kızım çabuk olsana. Bak kahvaltı edecek vaktim bile kalmadı.
Sınava giriş kağıdımı bulamıyorum. Eminim ellerimle koydum, buradaydı. Bulamıyorum, yok işte.
Aman yarabbim. Hay Allah'ım, ben sana geceden her şeyini hazırla öyle yat demedim mi?
Ya son bir defa formüllere bakayım dedim. Öyle uyuyakalmışım. Eminim buraya koymuştum. Evdeyken buraya koymuştum. Eminim yok işte.
Sakın evde unutmuş olmayasın.
Ne bileyim, bilmiyorum ki, hiç adetim değildir. Yapmam ben öyle şeyler ama bu kadar yoğunlukta olabilir belki.
Peki, peki şimdi sen fırla. Şoför seni sınava yetiştirsin. Ben de gidip eve bakarım. Bulursam taksiyle yetiştiririm.
O kağıt olmadan sınava almazlar ki.
Başka çaremiz mi var? Şansımızı deneyeceğiz. Sen git kapıda ağla, yalvar. Ben de bulur yetiştiririm hemen. Hadi.
Almazlar, sınava almazlar o kağıt olmadan. Gerçekten almazlar. Allah'ım bu nasıl olabilir ya? Bunca yıl dediğin çalış. Nasıl olabilir son gün? Nasıl bulamam ya?
Önce sakin ol. Bak önce sakin ol. Kimliğini almayı sakın unutma. Hadi belki kimlikle alırlar seni. Hadi, hadi.
Bakın, bakın kimliğim burada. Kağıdı arkadan getirecekler diyorum. Gerçekten yoldalar, yetiştirecekler. Yalvarıyorum size. Ne olur gireyim. Ne olur gireyim, yalvarıyorum.
Olmaz kızım. Kesin talimat var. Sınav başladı zaten. İçeri kimseyi alamıyorum.
Ya ne olursunuz, benim hayatım bu sınava bağlı, mahvolurum eğer giremezsem. Ne olursunuz gelecekler diyorum, yoldalar. Yetiştirecekler, kimliğim burada, ne olur.
Hafize teyze.
Çabuk bana Narin'in odasını göster.
Ne oldu be?
İmtihan kağıdı kayıp, unutmuş.
Bunu mu diyor acaba? Bunu mu söylüyor acaba? Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Almıyorlar değil mi bunu sınava? Almıyorlar değil mi sınava?
Ver onu bana.
Hafize Ana teyze ne yapıyorsun ya?
Bak şimdi vaktim yok. Ama seninle hesaplaşacağız.
Sen mi yaptın abi?
Ya ben yaptım. Ben onun yüzünden işten kovuldum biliyor musun? Hem de daha ilk günden. Ne diyeceğim şimdi ben Meleğe? Nasıl çıkacağım karşısına? Ha? Öyle işsiz güçsüz. Hep Narin mutlu olsun ya. Oh! Ne ala memleket. Yok öyle bir dünya. Yok.
Narin! Narin koş! Bak buldum koş! Bak buldum Narin koş! Buldum, ağlama artık koş! Koş!
Bak, bak ne dedim sana? Bak, bak dedim sana getirecekler kağıdı diye değil mi? Bak gördün mü?
Giremezsin. Sınav başladı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.